Merhabalar, bugünkü konumuz oldukça parlak bir metal, gümüş. Kaynaklara göre gümüşün neden tarihi bir yükselişin tam eşiğinde olabileceğine dair gerçekten çok dikkat çekici bir analizi masaya yatırıyoruz.
Pekala, hadi konuya direkt dalalım. Analizin kaynağı açılışı çok iddialı bir cümleyle yapıyor. Diyor ki, bugün gün gümüş. Yani gümüşün şu anda altını bile gölgede bıraktığını öne sürüyor.
Analize göre gümüş ons başına tüm zamanların rekorunu kırmasına ramak kalmış durumda. Hedefte ise işte bu sembolik rakam var, 55 dolar. Peki bu tahminin arkasında ne var? İşte argümanın kalbine, yani işin nedenine geliyoruz. Para birimlerinin hızla düşen değeri. Bu konunun derinliklerine inmeden önce eğer bu analizleri faydalı buluyorsanız lütfen kanalıma üye olup bildirim zilini açmayı, videolarımı paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Unutmayın, bu bir yatırım tavsiyesi değildir, sadece kaynak analizi yapıyoruz. Teşekkür ederim. Savunulan ana fikir aslında çok basit. Hükümetler borçlarını kapatmak, harcamalarını finanse etmek için sürekli yeni para yaratıyor. Peki piyasada bu kadar çok para olunca ne oluyor? Tabii ki o paranın alım gücü yani değeri dramatik bir şekilde düşüyor.
Şimdi bu slayttaki rakamlar gerçekten çarpıcı. İddia edilen değer kaybının boyutunu gösteriyor. Kaynağa göre para birimleri somut varlıklar karşısında sadece son bir yılda ne kadar zayıflamış bir bakalım. Dolar altına karşı %63.8, gümüşe karşı ise tam %75.35 değer kaybetmiş. Yani bu bölümden çıkaracağımız ilk kilit nokta şu. Gümüşe olan bu ilginin temelinde yatan en büyük neden paranın alım gücünü kaybetmesi.
Hadi devam edelim çünkü hikaye burada bitmiyor. Mesele sadece paranın zayıflaması da değil. Kaynak fiziki gümüş arzı üzerinde daha önce benzeri görülmemiş bir sıkışmaya, bir baskıya dikkat çekiyor.
Ve bu slide konuyu muhteşem bir şekilde özetliyor aslında. Gümüşün üzerinde tam anlamıyla ikili bir baskı var. Bir tarafta yatırımcılar, hatta Hindistan ve Çin gibi devletler fiziki gümüş topluyor. Diğer tarafta ise yapay zeka veri merkezlerinden tutun nükleer reaktörlere kadar en ileri teknoloji endüstrileri gümüşü resmen tüketiyor. Yani bu metal altın gibi sadece bir kasada beklemiyor. Kullanılıyor, harcanıyor ve bitiyor. Buradan çıkaracağımız ikinci ders de bu. Gümüş hem bir yatırım aracı hem de yeri doldurulamayan kritik bir endüstriyel ham madde. Bu da talebi iki koldan birden coşturuyor.
İşte tam da bu yüzden şimdi anlatacağım konu belki de en kritiği. Ekranda gördüğünüz fiyat ile o metali gerçekten elinizde tutmanın maliyeti arasındaki farkı anlamak çok önemli.
Kaynağa göre piyasada gördüğünüz o standart fiyata ek olarak külçe gümüşü fiziki olarak alabilmek için ödemeniz gereken ciddi bir prim var. Yani bir ek maliyet söz konusu ve bu makas giderek açılıyor.
Kaynak, Türkiye piyasasından çok somut rakamlarla bu farkı gözler önüne seriyor. Bakın, 1 kilo altın alırken resmi fiyat ile fiziki fiyat arasında tam 130 bin liralık bir fark oluşuyor. Gümüşte de durum farksız. Yani üçüncü kilit noktamız şu. Ekranda gördüğünüz fiyatla metali cebinize koymak için ödeyeceğiniz fiyat farklı. Ve bu fark fiziki metale olan talebin en net göstergelerinden biri.
Peki bu yaşadığımız anlık bir parlama mı? Yoksa çok daha büyük bir resmin sadece bir parçası mı? Gelin mevcut durumu daha iyi anlamak için biraz geriye gidelim ve geniş perspektiften bakalım.
Argüman işte bu inanılmaz rakam etrafında şekilleniyor. Sadece 5 yıl önce gramı 3 lira olan gümüş bugün 76 lira. Yani tam 25 katlık bir artıştan bahsediyoruz. Bu da bize şunu söylüyor. Mevcut yükseliş aslında yıllara yayılan çok daha büyük ve uzun vadeli bir trendin devamı olabilir. Dördüncü çıkarımımız da bu.
Analizin bu noktasında kaynak daha felsefi bir benzetme kullanıyor. Hayatın kısalığına yapılan bu gönderme aslında ekonomik döngülerin ve fırsat pencerelerinin de sonsuza dek açık kalmadığını, bir aciliyet hissiyle hareket etmenin önemini vurgulamak için kullanılıyor.
Ve kaynak analizini işte bu beyin yakan merkezi soruyla noktalıyor. Bu sadece gümüşle ilgili bir soru değil aslında. Değişen bu ekonomik manzarada paranın ve değerin doğasını yeniden sorgulamamıza neden olan çok kışkırtıcı bir düşünce. Yani her şeyin ölçüsü olan para kendi değerini yitirirse biz gerçek değeri neye göre ölçeceğiz?